Türkiye İstatistik Kurumu altı aylık enflasyon rakamlarını üç Temmuz'da açıklayacak. Açıklanan enflasyon rakamlarının ardından bu kez emekli aylıklarına yapılan zam oranı kesinleşecek. Biz de Urfanatik nokta com olarak Şanlıurfa'da yaşayan emekli vatandaşlara size göre bir emekli aylığı ne kadar olmalı diye sorduk. Gelin hep birlikte cevapları alalım.
Yani biz eti yemiyoruz, kemik bulmaya, bulmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim maaşımız yetmediği için. Böyle olunca ben şikayetçiyim. Hem bu dünyada hem o dünyada şikayetçiyim. Ha, ben şeyin faturası, telefon faturası aynı ödüyorum. Suyu da aynı ödüyorum. Elektriği de aynı ödüyorum. E, e farkımız ne? elli altmış milyar alan da aynı. Ben de aynı onların sırasına giriyorum. Ben buna Allah'tan şikayetçiyim onlara.
Şimdi bütçe ne götürüyorsa öyle olması lazım. Yani gerçek bu. Bir imam, bak bir imam maaşı ne alıyor biliyor musun? elli bir bin lira para alıyor. Yövmiye kaça geliyor bir hesapla. Şimdi bu ihtiyar ne alıyor biliyor musun? dört bin altı yüz seksen lira alıyor. Bu da yaşıyor bir mühendis. Ne alıyor? yetmiş beş seksen bin lira alıyor. Bir hakim ne alıyor? En az seksen doksan alıyor. Bir savcı ne kadar alıyor? Bu kadar para alıyor. Şimdiki bunları bırak. Şimdi bir işçi kesimi yirmi iki lira yüz dört lira alıyor. Fakat onu otuz otuz beş olması lazım. Yani idare olur. O para değil de onu çalıştığını, talebesi var, suyu var, elektrik var, misafiri var, gideri var, değil mi? Var var, hani sayılmaz. E şimdiki bütçemiz ne götürüyorsa öyle ben istiyorum yani bütçeye göre vermesi lazım. Tahmini otuz beşin aşağı olmaması lazım. Hani niye öyle? Yani para değil bugün.
İsteyem ki daha fazla olsun. on altı buçuk on yedi olması gerekiyor. Şimdi şu anda en düşük maaş emeklerin maaşıdır. Yani günahtır böyle. on altı buçuk şimdiki parana iki yüz milyonu çıkar böyle bir şey, bir bakarsa bitti. Bilmiyorsa nasıl para gidiyor, bitti. Paranın değeri kıymeti yok. Ama gene biz ne yapar? El, elden gelen budur. Elimizden bir şey gelmiyor. Abi devlet yardım etse daha iyi olur. Biz devletten umut bekliyoruz. Urfa ben bir simitle geçirem. Bir patlıcan, biber fırına atarız, karnımızı doyururuz. Ama İstanbul'da öyle değil. Her bir yeri bir farklı bir şeysi vardır. Ha, kiracı olsa da hele hiçbir şey O paranın değeri yok.
Emekli aylığı işte şimdi on dört buçuk alıyoruz. İnşallah yirmi ol verir önümüzdeki ay. Yeter, bereket versin.
Yani Urfa'da biz yeter diyoruz.
Bereket versin. Yeter. Bereket versin. Ben de, ben de hanım yalnızlık, bereket versin, yeter.
Urfa'da idare oluyor. Şan, Şanlıurfa'da idare oluyor.
Yeter, bereket versin.
Kiracı olmasa bir kere idare oluyor.
Evet, evet.